Herkese merhaba. Erdoğan bugün grup konuşması yaptı. Grup konuşmasında çok önemli ama bir o kadar da tehlikeli bir cümle sarf etti. Hamas bir terör örgütü değil, toprağını koruma mücadelesi veren ve bir kurtuluş ve mücahitler grubudur dedi. Erdoğan'ın konuşmasındaki Hamas mücahitler grubudur sözünün altını çizmek istiyorum. Buradan açık söyleyeyim. Çok tehlikeli bir zihniyet bu. Neden mi? Şöyle. Hamas'a terör örgütü demeyebilirsin. Hamas'ı işgal altındaki topraklarını kurtarmayı amaçlayan bir direniş örgütüdür de diyebilirsin. Ama asla mücahitler grubu diyemezsin. Yaptıklarını dini bir kisve giydiremezsin. İslam'ın prensipleri bellidir. Savaşta dahi olsan sivilleri öldüremezsin. Bırakın sivilleri öldürmeyi, düşman coğrafyadaki ağaçları bile kesemezsin. Eğer bunu yaparsan terörist faaliyet yapmış olursun. Bunu yapana da mücahit falan denmez. Olsa olsa senin de desteklediğin IŞİD kafası denir. Hamas 7 Ekim saldırısıyla 2000'e yakın sivili öldürdü. Bu asla kabul edilemez. Sivilleri öldürmenin hiçbir haklı gerekçesi olamaz. Tekrar ediyorum. Sivilleri öldürüp katliam yapana mücahit denmez, denemez. Hamas'a dini bir kimlik giydirir ve onlara mücahit dersen İslam'a da ihanet etmiş olursun. İslam'ı IŞİD kafasıyla eşleştirmiş olursun. Sivil katliamlarına, cinayetlere dini kılıf üretmiş olursun. Ben ilahiyatçı mıyım? Hayır. Ama bunu bilecek kadar İslam'ı bilgim var. İslam'la terör asla yan yana gelemez. Müslüman da asla teröre müracaat edemez. Bunu yapanlara da mücahit denmez. Bunu kafana iyi sok Erdoğan.